Herkese merhaba arkadaşlar ve ben Mehdi. Bugün sizlere Minecraft Optifine kurmayı göstereceğim. İlk önce internete Optifine 1.7.2 indir HD yazıyoruz. Ve arkadaşlar burada çıkıyor. Arkadaşlar buradan 1.7.2 şu arkadaşlar bu. Bunu seçiyoruz. 1.7.2 için. 1.6.4 için de olur. Arkadaşlar her şey için mümkündür ama ben 1.7.2 için gösteriyorum. Ya bu ne ya? Kapat ha. Kasma olabilir arkadaşlar, özür dilerim. Arkadaşlar buraya indir. Sakla. Arkadaşlar sakla çıkmasa da şey olur. Olur gene de. Açıyoruz arkadaşlar. Install. Optifine is successfully installed diyor. Arkadaşlar kusura bakmayın. İngilizcem biraz kötü diye kötü demeyelim, fena değil. Minecraft'a giriyoruz. Bu arada save buraya. Arkadaşlar şunu kardeşim yaptı. Kusura bakmayın hemen. Tüm içeriği kaldırın. Arkadaşlar gördüğünüz gibi RRS 1.7.2 Optifine çıktı. Arkadaşlar şuna bakmayın. Bu videoda çektim anlatımdı. Hile nasıl kullanılır? Kullanmıyorum aslında. Optifine. Hile kullanan arkadaşlarımız var. Bu arada premium'u geri aldım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Kasma olabilir bende. Açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi evet. Çıktı arkadaşlar. Single player, creative. Ben video çekeceğim bununla. Girelim.
Ya. Arkadaşlar kusura bakmayın. Bu kadardı. Neyse, bugünlük kadardı. İyi oyunlar.